Tabii değerli başkanımız burada, Artvinler Dernek Başkanımız ve gene e, Bayır Başkanımız, İsmet Başkanımız buradaydı Gonca. Gitti mi? Bekledi biraz, işi vardı herhalde, gitti. E, hepinize Hakan Bekar e, arkadaşımızın milletvekili adaylığını açıklamak üzere geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Kendisine çıktığı bu güzel yolculukta başarılar diliyorum. Tabii ki dostları, siyasi arkadaşları hep yanında olacaksınız. Ee, İnşallah on dört Mayıs'ta güzel bir zaferle taçlanacak. Bu kötü yönetimden, bu tek başına iktidardan hep beraber kurtulacağız. Bundan hiç endişem yok. Size çok e, net söylüyorum. Yani şu gördüğünüz Çubuklu Mahallesi'nde A K P'nin önde olduğu önemli bir mahalle. İsmet Başkanım çok iyi bilir, geldi kendisi. Ee, mahalle sandık sorumluları bulmakta bile zorlanıyorlar. O yüzden bizlere e, bu bir, bir buçuk ayda çok çok e, fazla bir gayretle bu işi bu işi bitirmemiz lazım. Finali yapmamız lazım. Yeter artık diyorum ben. O yüzden e, sevgili Hakan Bekar kardeşimizi tekrardan tebrik ediyorum ve kürsüye davet ediyorum. Hayırlı olsun.
Değerli ilçe başkanım, değerli il başkan yardımcılarım, e, ilçe başkan yardımcılarım, ilçe yöneticilerimiz, çok değerli partililerimiz, değerli misafirler, değerli dostlar, değerli basın mensupları, Beykoz'umuzun güzide basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Belki tanımayan birkaç arkadaşımız var. Usulen yine kendimizi tanıtalım. İsmim Hakan Bekar. Artvin Hopalıyım. Bir oğlum, bir kızım, bir de eşim var. Canım eşim burada. Ona teşekkür ediyorum. Her zaman benim yanımda oldu. Ee, harita kadastro mühendisiyim. Sayın ilçe başkanımızın meslekte rakibiyim. Meslektaşımız, duayenimiz, büyüğümüz tabii kendisi. Şaka yapıyorum. Ee, <clears throat> meslek hayatıma harita kadastro mühendisi olarak Ankara'da Karayalçın, Murat Karayalçın başkanlığında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde başladım.
İdealist ve dinamik bir mühendis olarak Ankara'yı kurtarma harekatına başladık o dönemde. Gerçekten Murat Karayalçın Başkanlığında güzel işler yaptık. Örnek bir belediyecilik sergiledik. Sonrasında malumunuz biliyorsunuz orada değişiklikler oldu. Ben de ayrıldım. Ee, ve kazandığım sınavla Tapu Kadastro Müdür, Genel Müdürlüğü'ne geçtim. Yaklaşık on beş yıl Kadastro Müdürlüğü'nün çeşitli birimlerinde mühendis olarak, bazen vekil müdür olarak görev yaptım. Sonrasında da kurumun açmış olduğu sınavı kazanarak aldığım lisansla yaklaşık on üç on dört yıldır da yine Ataşehir ve İstanbul'da lisanslı harita kadastro mühendisi olarak ve şirketimizde mesleki faaliyetlerimize devam ediyoruz. Yaklaşık otuz yıllık meslek hayatım boyunca çalıştığım birimlerde, emek örgütlerinde uzun süre görevler aldım. Belediyede çalıştığım dönemde DİSK'e bağlı, sonrasında da kamuda yine devlet memurluğu döneminde de KESK'e bağlı Yapı Yol Sendikası'nda çeşitli görevlerde bulundum. En son İstanbul Şubesi Disiplin Kurulu Başkanlığı görevinde bulundum. Emek örgütlerinde çalıştığım dönemlerde bu şekilde faaliyetlerde bulundum. Meslek örgütleri, örgütümüzde de yine çeşitli komisyonlarda görev aldım. Harita Kadastro Mühendisleri Odası'nın çeşitli komisyonlarında. Onun haricinde bu yirmi beş otuz yıllık süreçte çeşitli çevre davalarında davacı olarak bulundum. Çevre örgütlerinin üyesi oldum ve ülkemizin en büyük çevre davası, davalarından biri olan Cerattepe davasının ilk davacılarından ve aktivistlerinden oldum. Hala bu mücadelemiz, çevre mücadelemiz hem Artvin'de hem de İstanbul'da devam ediyor. Bunun yanında tabii uzun süre sivil toplum kuruluşlarında, S T K'larda özellikle memleketimle ilgili, Artvin'le ilgili bütün sivil toplum kuruluşlarının yöneticiliklerini yaptım. Dernekler, federasyon ve vakıflarda. Ee, en önemli kurumlardan biri, kurumlarımızdan biri Artvinler Hizmet Vakfı, bu Beykoz'da bir bina yaptı. Görmüşsünüzdür hemen Medipol Üniversitesi'nin karşısında. O vakfın iki dönem başkanlığını yaptım. Vakfımızın en önemli faaliyetlerinden biri çevre savunuculuğu, çevre davalarına müdahilliğidir. Onun yanında eğitime çok önem veriyoruz. Artvin'de vakıf olarak o dönemlerde ilköğretimlere bile uzandık. sekiz bin beş yüz ilköğretim öğrencisine başkanlığım döneminde Artvin'de e, online sistemde e, eğitim verdik vakfımızın sitesi üzerinden. Bu on yıl önceydi tabii. Sonrasında da tabii e, halen şimdi Artvin Dernekler Federasyonu oradan ayrıldıktan sonra Federasyon Başkanlığı'na arkadaşlarımız, dostlarımız rica ettiler. Federasyon Başkanı olarak İstanbul'da görevimize, sivil toplum kuruluşlarında faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii bunun yanında siyasi faaliyetlerimiz de var.
Kendimizi bildim, bildim bileli yaklaşık on iki on üç yaşlarından beri siyasi faaliyetler içindeyiz. Ee, ama devlet memurluğu dolayısıyla siyasi partilere üye olamamıştık. Yaklaşık on yıl önce üyeliğimiz memuriyetten ayrılınca başladı. O süre zarfında daha önce bir Ataşehir'de e, meclis üyeliği başvurum olmuştu. Kabul görmedi o dönem. E, ama biz e, tabii çalışmalara devam ettik. E, başkan ve Beykoz'daki yöneticiler bilir. E, kendimizi Beykoz'da geçen dönem yerel seçimlerde e, sonuna kadar mücadeleye devam ettik. Seçildik, seçilemedik, atandık, atanmadık mevzusu olmadı. Bu dönemde aynısı olacak. E, şimdi milletvekili adayı olduk. Çevremin ve çevremdeki insanların da e, isteği ve kendi içimdeki e, mücadele azmiyle tüm bu otuz yılın vermiş olduğu meslek deneyimimiz, emek örgütlerindeki çabalarımız, sivil toplum kuruluşlarındaki faaliyetlerimiz ve çevre davalarında, özellikle çevre konularındaki gösterdiğimiz faaliyetler dolayısıyla çevremizdeki insanların da uygun görmesi ve benim de isteğim üzerine yirmi sekizinci dönem İstanbul'dan birinci bölgeden milletvekili aday aday oldum. E, elimizden geleni yapacağız. Listeye girmek için ümitliyim. E, seçilir listeye de girece, girme konusunda ümidim var. Çok zor olduğunu biliyorum ama ümidim var. E, ama giremezsek de hem seçilir listeye hem de e, milletvekili aday listesine giremezsek de bunu hiçbir sorun etmeyeceğim. Zaten dostlarım da bunu bilir. Elimden geldiğince sonuna kadar
Bravo.
her şeyimizi ortaya koyacağız kendimizi dostlarımızla birlikte. Bugün e, tabii ben öyle çok Facebook, sosyal medyada duyuru yapmadım. Sadece çok yakın dostlarıma söyledim, böyle bir açıklama yapacağız diye. Dostlarımız da sağ olsunlar geldiler. E, tabii e, toplum olarak acılı günler yaşıyoruz. Bizi başkan biliyor, biz buraya gelirken tulum, akordeon, kemençeyle geliyoruz. Daha önce öyle gelmiştik.
Evet.
Kendisini kutlamak için o zaman öyle gelmiştik. Tabii şimdi şartlar ona müsait değil. E, acı içerisindeyiz toplum olarak. Matemimiz halen devam ediyor. Maraş ve Hatay depreminden dolayı. Bu sebeple e, şeyi kısıtlı tuttuk. E, bir dahaki sefer inşallah daha coşkulu e, bir şekilde ilçemizi şenlendiririz. Bu sefer böyle oldu. Ben katılan, e, gelen tüm hemşehrilerime, dostlarıma, arkadaşlarıma, değerli partili büyüklerimize, il yöneticilerimize, ilçe yöneticilerimize, eşime e, ve siz sevgili katılımcı dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte başaracağız.
E, Sayın Başkan'a e, bu imkanı bize sunduğu için, kendisinde yoğun programlar var biliyorum ama bize böyle fırsatı da sundu. Kendisi de burada tabii. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Güçlüyüz, başaracağız, istediğimizi elde edeceğiz.